Şimdi izleyeceğiniz sosyal medya hesabı yalnız bir annenin kişisel paylaşımlarını içeriyor. Ancak bir gece evde sadece küçük kızıyla birlikteyken oğlunun odasından garip sesler gelmeye başladı. Oğlunun o sırada evde olmaması üzerine durumu kontrol etmeye karar verdi ve işte o ilk anda yaşananlar.
You guys, I'm fucking freaking out. Okay, my son is gone. He's not home. He's at a party. Yeah, I know I look like shit. I don't care. I just got woken up. <sighs> There's been a mimic here for a couple weeks. When my daughter's not here, I hear her say my name and she's not there. I ignore it because I know it's a mimic. I have seen it on here. <sighs> My daughter's home, but my son's not home. My son is the only one that lives upstairs. The only one upstairs. All night since he's been gone, I keep hearing like the door close. Like it'll just shut. But
Anne son zamanlarda yaşadığı garip olayları anlatırken videonun sesi aniden kesiliyor. O an bunu fark etmese de kısa süre sonra gerçekten tedirgin edici bir şey kaydedilecek.
sorry. So anyway, so my son's not home, but I keep hearing the door shut. But there's nobody up there. There's, there's nobody up there. I'm gonna see if I could try to... And let me take you guys, I'll take you guys up there and show you there's nobody up there. But let's see if we can catch it. Did you hear it? Oh my God. Oh my God, I'm scared. Okay, I'm gonna turn. Look, nobody's up here. Oh my God. Look at his door's closed. Oh my God. Nope, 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 nope. I gotta tell my daughter, boo-boo. Oh my God. There's water in my eyes. Oh my God. Why does it sound like, and I recorded it. It sounds like somebody's in your brother's room. And I went up there to show that the door was closed. Tell me why his door opened when I went up there. I swear, I ran down here by myself. I'm recording it. <coughs> Come up there with me to show them nobody's here. Oh my God. That made my eyes water, you guys. I showed it on camera. My son is not home. I'm not gonna stop the recording just so I can show you guys.
That's scary.
I know I ran down here.
Because nobody's here besides.
I ran down here so fast. Okay. Oh my God, that scared me. And it sounds like somebody's walking around up there, and I got it on recording. Yes, hold me. <laughs> Look at his door's moving. Okay, we're gonna go up there and I'm gonna show you guys nobody is in his room. He is not here. Turn your flashlight on.
Oh my God. Hurry up and come up here so you can point it to show nobody's in the room. Look. Look. Nobody's in here. Nobody.
Look, even Pixie.
You guys literally, you seen that in real time with me. Oh my God. Oh my God, I'm freaking out. Oh no. I told you guys. And there's been that mimic. And my daughter has heard it when I'm not here. It says my name, or it says her name in my voice when I'm not here. It says my name in her voice when I'm not here. And, or when she's not here. And now that's happening. Look at my dog. Well, fuck no, fuck no, fuck no. I'm done. I'm done. I'm done. I'm done.
Görüntülerde kapının kendi kendine açıldığı görülüyor. Şaşkınlık içinde kalan anne kızını çağırıp odayı birlikte kontrol ediyor. Ancak içeride hiçbir şey bulamıyorlar. Tam rahatladıklarını düşündükleri anda kapı bir kez daha kendiliğinden açılıyor. Bu durum anneyi o kadar korkutuyor ki hemen kızını alıp odadan çıkıyor. Dahası evin köpeği de tuhaf davranışlar sergilemeye başlamıştı. Sanki odada onlardan başka bir şeyin varlığını hissediyormuş gibi tepki veriyor. Peki sizce bu olayların mantıklı bir açıklaması olabilir mi? Yoksa gerçekten doğaüstü bir varlığın kanıtı mı?
The fan is off and he's hearing something. And now he's going crazy. You hear something, Papa?
Peki sizce bu olay mülkte dolaşan kötü niyetli bir varlığın işareti miydi? Böyle bir evde yaşamaya cesaret eder miydiniz? Yazın. Bu TikTok hesabı inanılmaz şeyler paylaşıyor. Paranormal olaylara dair videoları var ve en etkileyici içeriklerinden biri yataklarında dinlenen bir çiftin yaşadığı beklenmedik bir olayı gösteriyor.
Up. Wake up! What the fuck? What the fuck? Wake up, wake up, wake up, come open the door. Aren't you waking up?
Video çiftin huzur içerisinde uyuduğu bir sahneyle başlıyor. Ancak kısa süre sonra odanın dışından gelen güçlü darbe sesleri duyuluyor. Kadın panikle uyanıp partnerini uyandırmaya çalışıyor. O sırada odanın kapısı kimsenin dokunmadığı halde yavaşça açılıyor. Kadın korku içinde eşini uyandırmaya çalışsa da adam hiçbir tepki vermiyor. Bugüne kadar bu olayın perde arkası hala bilinmiyor. Konu hakkında yeni bir güncelleme yapılmadı. Peki sizce bu bir davetsiz misafirin işi mi yoksa gerçekten paranormal bir olay mı yaşandı? Yazın.
TikTok'ta gördüğünüz bu kullanıcı günlük hayatına dair videolar paylaşan bir kadın. Ancak profilinde sabitlediği bir video izleyiciler arasında büyük yankı uyandırdı ve tartışmalara neden oldu. Çünkü kaydettiği görüntüler gerçekten tüyleri ürpertici ve açıklaması zor bir şey içeriyor. Dikkatlice izleyin.
Swear to God, that's a fucking person. Dude, flash the light! If you're a person, flash the light! Okay, maybe it's not. Oh!
Bu videoda Crystal sakin bir gecede açık havada çekim yapıyordu. Ancak bir anda gökyüzünde süzülen garip bir şey fark etti.
Swear to God, that's a fucking person.
Korku ve şaşkınlıkla karışık bir ses tonuyla durumu anlatırken kamerasına odaklamaya çalışıyor. Görüntüde hiçbir ses çıkarmayan ve görünürde hiçbir şeye bağlı olmayan karanlık bir figür gökyüzünde asılı duruyor. Crystal bu varlığa eğer insansa bir işaret vermesini söylüyor. O anda havada küçük bir ışık patlaması gerçekleşiyor. Bu an Crystal'ı büyük bir korkuya sürüklerken aklındaki soruları daha da arttırıyor. Peki sizce bu görüntü paranormal bir olayın kanıtı mı yoksa sadece bir kurgu mu? Fikirlerinizi mutlaka yazın. Şimdi izleyeceğiniz video ekranda gördüğünüz TikTok hesabı tarafından paylaşıldı. İki kardeş evlerine bir güvenlik kamerası takıyordu. Evin içinde erkek kardeşe ait eski arkeolojik eserlerden oluşan bir koleksiyon vardı. Ancak kız kardeşi bu eşyaların lanetli olduğuna inanıyordu. Kamerayı test ettikleri sırada gerçekten ürkütücü bir şey yakalandı. Görüntülerde erkek kardeşin omzunun üzerinde beliren gölgemsi bir figür görülüyor. O sırada telefonuna dalmış olan adam bu garip gölgeyi fark etmiyor. Daha da ürkütücü olan şey bu silüetin aniden ortadan kaybolması. Bazı izleyiciler bunun doğaüstü bir olay olduğuna inanırken bazıları ise kameranın bir hata yapmış olabileceğini düşünüyor. Ancak kız kardeş bu olayın eski eşyalarla bağlantılı olabileceğini söylüyor. Çünkü bu objeler eve geldiğinden beri tuhaf olaylar sürekli yaşanıyordu. Peki sizce bu olay paranormal bir kanıt mı yoksa sadece bir tesadüf mü? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ekranda gördüğünüz Reddit kullanıcısı bir restoranda güvenlik görevlisi olarak çalışıyor. Bir gece vardiyası sırasında güvenlik kameraları beklenmedik bir şey kaydetti. Asıl şok edici olan ise ertesi gün patronuyla birlikte görüntüleri izlediklerinde ortaya çıkacaktı. Dikkatlice bakın.
Dude, I'm so happy I saw that.
What the fuck is that? Oh. It was like transparent. Oh my.
Gördünüz mü? Kaydedilen videoda restoranın boş koridoru gözüküyor. Ancak birkaç saniye sonra uzakta beliren beyaz bir sis yavaşça ileri doğru hareket etmeye başlıyor. Güvenlik görevlisi o bölgenin tamamen kapalı olduğunu ve yapılan kontrollerde içeri kimsenin girmediğini doğruluyor. Ancak sis anlık olarak insan silüetine benzer bir şekil alıp kayboluyor. Bu olay izleyenlerin tüylerini diken diken ediyor. Kimileri bunun orada ölen birinin ruhu olabileceğini düşünüyor. Kimileri ise bunun sadece bir kamera hatası olduğuna inanıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu görüntüler paranormal bir kanıt mı yoksa sadece bir yanılsama mı? Karar sizin. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Karanlığın sınırlarını zorlamaya hazır mısınız? Burada izledikleriniz yalnızca başlangıç. Artık katıl butonuyla sizi normal izleyicilerimizin göremeyeceği derinliklere davet ediyorum. Bu topluluğun bir parçası olduğunuzda yalnızca cesurların göze alabileceği içeriklerle yüzleşeceksiniz. Karanlık daha da derinleşecek. Gerilim yükseldikçe yükselip sizi içine çekecek. Bu bir davet ama aynı zamanda bir meydan okuma. Katıl butonuna tıklayarak bu hikayelerin en çarpıcı yönlerini keşfetmeye başlayabilirsiniz. Cesaretinizi toplayın. Bu dünyaya adım attığınızda asla eskisi gibi olamayacaksınız. Bu kapıdan geçenler sıradan hikayelerle yetinmezler. Hazırsanız sizi de bekliyorum. YouTuber Bryce Park, terk edilmiş ve ıssız yerleri keşfetmeye adanmış benzersiz videolarıyla dikkat çeken bir içerik üreticisi. Düzenli olarak kanalında paylaştığı bu keşif videoları YouTube'daki alışılmış keşif içeriklerinden oldukça farklı bir tarza sahip. Park, gezilerini herhangi bir sesli anlatım ya da açıklama eklemeden tamamen sessiz şekilde kaydediyor. Akıcı kamera hareketleri ve özenle seçilmiş kadrajla izleyiciyi adeta keşfettiği yerlerin derinliklerine çekiyor. Bu yaklaşım videolarına hem gizemli hem de büyüleyici bir atmosfer katıyor. Issız koridorlar, zamanın durduğu mekanlar ve doğanın yavaş yavaş ele geçirdiği yapılar onun objektifinden adeta birer görsel şiire dönüşüyor. Kimi izleyiciler için bu videolar tüyler ürpertici bir deneyim sunarken kimileri içinse dinginleştirici, hatta meditasyon etkisi yaratan bir görsel şölen niteliğinde. Bryce Park'ın videoları hem ürpertici hem de huzuru aynı anda hissettirebilen nadir içeriklerden biri. Keşif videolarına farklı bir boyut kazandırıyor.
Bugün ele alacağımız video Bant beş adını taşıyor ve terk edilmiş bir çiftliği konu alıyor. Bu çiftlik eski bir kilise, küçük bir ahır ve harabeye dönmüş bir çiftlik evinden oluşuyor. Parkın odak noktası bu eski çiftlik evi. Videonun başlarında her şey oldukça sakin ilerliyor. Ta ki kamera beklenmedik bir görüntü yakalayana kadar. Kamera pencerenin önünden geçerken anlık bir gölge beliriyor. Silüet bir insana ait gibi görünüyor ve pencerenin önünde hareketsiz durarak dışarı bakıyor. Ancak Briscoe Park o an bunun farkında bile değil. Görüntüyü yakaladığını bilmeden eve doğru ilerleyerek keşif turuna devam ediyor ve de ürkütücü olaylar burada da bitmiyor. Evin içinde kaydedilen anlar çok daha rahatsız edici. Park, evin içini keşfederken pencerenin köşesinde tekrar garip bir hareket beliriyor. Bu kez ona doğru bakan iki parlak göz anlık olarak görünüyor ve bir saniyeden kısa süre içerisinde kayboluyor. Gözlerin parlaklığından yola çıkarsak insan gözünden çok bir hayvana aitmiş gibi duruyor. Videonun geri kalanı ise sessiz ve sakin ilerliyor. Ancak YouTuber videonun açıklama kısmında orada bir şey tarafından izlendiğine dair içini kemiren bir hisse kapıldığını belirtiyor. Peki gerçekten de bu çiftlikte başka biri var mıydı? Yoksa kameranın yakaladığı bu gözler sıradan bir hayvana mı aitti? Belki de bu görüntülerin ardında tam olarak açıklanamayan doğaüstü bir varlık saklıydı. İzlediklerimiz hakkında son karar sizin. Yorumlarda yazın. Hanako-san, Japonya'nın en ünlü ve en ürkütücü kentsel efsanelerinden biri olarak bilinir. Anlatılanlara göre bu genç kızın hayaleti okul tuvaletlerinde dolaşmakta ve öğrencileri korku dolu anlarla yüzleştirmekte. Hanako olarak da bilinen bu efsane Japonya'nın farklı bölgelerinde değişik versiyonlarla anlatılsa da bunların ortak noktası onun trajik ve gizemli bir geçmişe sahip olmasıydı. Bazı anlatımlara göre Anna Kuson İkinci Dünya Savaşı sırasında bir hava saldırısından kaçmaya çalışırken tuvalete sığınmış ve burada hayatını kaybetmişti. Başka bir versiyonda ise onu öldürenin tanımadığı bir yabancı ya da ailesinden biri olduğu söylenir. Ancak efsanenin en karanlık ve en ürpertici versiyonu Anna'nın okulda maruz kaldığı zorbalık yüzünden tuvalette canına kıydığını iddia eden versiyondu. Kökeni ne olursa olsun Anna Kuson efsanesi zamanla Japon okullarında korku dolu bir gelenek haline gelmişti. Öğrenciler birbirlerine meydan okuyarak onun adını anıp ruhunu çağırmaya çalışmıştı. Kimileri onun varlığını hissettiklerini iddia ederken kimileri de bu söylentileri sadece birer çocuk oyunu olarak görmüştü. Şimdi ise izleyeceğimiz görüntüler Anna Kuson'a ait olduğu iddia edilen tüyler ürpertici bir videoyla ilgili. Üç genç kız gece yarısı okulun tuvaletinde beklenmedik ve dehşet verici bir sahneyle karşılaşıyor.
ねえ、常識のところから。嘘、嘘だ。取ってよ。ねえ、誰もいないよ、本当に。
Genç kızlar tuvalet kabinlerinden birinden gelen garip sesler duyuyor ve cesaretlerini toplayarak sesin kaynağını araştırmaya karar veriyorlar. Ancak kabinin kapısını açtıklarında içerisi tamamen boş görünüyor. Bu durum onları tedirgin ediyor. Çünkü duydukları seslerin kaynağı hala belirsizliğini koruyor. Tam çıkıp gitmeye hazırlanırlarken o tuhaf ses yeniden yükseliyor. Geri dönüp bir kez daha kabine göz attıklarında ise kaydettikleri görüntü tamamen akıl almaz bir hal alıyor.
ねえ、誰もいないよ、本当に。こっち行くから。ねえ、ちょっと待って。誰もいないのに声したってこと？嘘嘘、ねえ、開いてるんだけど。待って、開いてるよ。行こう、行こう。
Kamera birkaç saniye boyunca karanlığa odaklanıyor ve sonra orada bir anlığına beliren solgun, ürkütücü bir yüz görünüyor. Genç bir kıza benzeyen bu şeyin hayaletimsi yüzü, biçimsiz ve insanlık dışı bir ifadeye sahipti. Bu dehşet verici görüntü kızların çığlık atarak tuvaletten kaçmasına neden oluyor. Peki gerçekten de Japon efsanelerine konu olan Hanako-san'ı mı görüntülemişlerdi? Okul tuvaletinde hayatını kaybettiği anlatılan bu trajik kızın hikayesinin gerçeklik payı olabilir mi sizce? Yoksa bu görüntüler yalnızca ustaca hazırlanmış bir korku senaryosundan mı ibaret? Gerçek ile kurgu arasındaki bu ince çizgide karar tamamen sizin.